Şimdi buradan ne çıkarmamız gerekiyor? Bence abla bir şey diyeceğim demek yerine söyleyebilirsiniz direkt.
Direkt söyle, açıklamamak için direndim.
Çünkü biz YouTuber'lar ya kedidir yani.
Ama evet. <laughs>
<laughs> Burada yayınlanmaz yani. O kadar kötü bir şey. Güzellik. Sana birini buldum. Kedi var.
Yar bu neyin özgüveni bir destur artık.
Yeni bir destur artık.
Abla ne yapacağım ben? Çok çirkinmişim.
Kimmiş o yakışıklı? Hak ettiğin değer bu. Hak ettiğin değer bu.
Hak ettiğiniz yer daha başka da.
Hepinize merhaba. Bugün çok özgün bir içerikle karşınızdayız. Daha önce YouTube'da hiç görmemiş olabilirsiniz bu içeriği. Şaşıracaksınız. İlk biz çekiyoruz.
Kardeşimin YouTube D M'lerini.
<laughs> Aynen, YouTube'dan bana D M geliyor.
<laughs>
Öyle bir özellik geldi bana. Ayrıcalıklı kişiyim.
Ay, gerçekten yalan söylemenin bedelleri diyorum ben. Kardeşimin Instagram D M'lerini okuyoruz. Çok riskli olacak. Şimdi gizlenen isteklerden başlıyorum. Ben en çok oraya düşüyor çünkü mesajlarınız. Abla ben seni çok seviyorum. Bu mesajıma lütfen cevap ver.
Aşkım buradan da görmüş olduk. Ben böyle güzel yorumlar yapan insanları görünce kalbim o kadar ısınıyor ve o kadar güzel oluyor ki hepinizi yerim.
Biri daha şey yazmış. Sinem.
Buna ne dememi bekliyorsunuz? Efendim mi dememi <laughs> bekliyorsunuz yani?
Ya bence de hani merhaba selam yazmak yerine Sinem yazıyor. Hani acaba ne diyecek?
Sanki o.
Tanıyor mu? Bir cevap vereyim falan diye bence bekleniyor. Cevap verilmesi bekleniyor. Bence P P yap, bayağı iyi çıkmışsın.
Öncelikle teşekkür ediyorum ama yapmadım <laughs> yani.
<laughs> Ya bence o kadar P P'lik de değil.
Başka şaka koydum. Ama yüzüm güzel orada.
Biri de şey demiş, abla bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bence abla bir şey diyeceğim demek yerine söyleyebilirsiniz direkt.
Direkt söylemeniz daha mantıklı. Bence buradan bir muhabbet açmaya çalışıyorsunuz ama ben böyle her bir şey diyeceğim diyene cevap vermiş olsaydım günümün yirmi dört saatin on sekiz saati buna giderdi bence.
Yani efendim falan diyemeyiz arkadaşlar, o kadar şey değil. Hani direkt konuya girerseniz cevap verme olasılığımız daha yüksek. Çok iğrenç.
Sin.
Sin.
Ne alaka? Çok iğrençsin. Sin'i neden ayrı yazdın?
Yani çok iğrençsin. Gibisinden mi düşündün?
Tamam. Yani ben buna ne diyebilirim? Ablamın Reels'ını neden bana attınız?
Aa, çünkü diyor ki beraber gitmek istediğin kişiye gönder demişti.
Aa, arkadaşlar.
Sana göndermiş. <laughs> Mantıklıydı. Sinem merhaba. İçeriklerinden aylık ne kadar kazanıyorsun sponsorlarla? Evet. İlk defa benim kanalımda açıklayacak bunu.
Arkadaşlar. Bunu hep sakladım. Açıklamamak için direndim.
Çünkü biz YouTuber'lar ya da influencer hani belki daha olmadık.
Ama
Olmadık ya sayılır yani. Çünkü az bir takipçimiz var daha. Ama ilerleyen günlerde hızla büyüyoruz zaten. Bunu siz de görüyorsunuz. Çok teşekkür ederim bu arada. Instagram'da altı bin, YouTube'da on iki bine adım adım ve TikTok'ta da on iki bin adım adım.
Ben bunu şapka çıkarırım bu azime, bu başarıya.
Evet.
Söylüyorum arkadaşlar, ben aylık on milyon dolar kazanıyorum. <laughs> Keşke yani. Allah o günlerimizde.
Sponsorlarla demiş. Birincisi arkadaşlar. Evet, işbirliği yaptığımız bir iki tane marka var. Daha bu yolun başında olduğumuz için ve yeni olduğumuz için aslında hediye karşılığı. Yani bir paraya karşılığı değil. Evet, büyüdüğümüzde ilerleyen zamanlarda çok çok büyüdüğümüzde tabii ki bu işler hem hediye hem de para karşılığı olacaktır. Tabii ki de reklamın bir bedeli olacaktır. Ama şu an hani nacizane gönüllerinden ne koparsa gönderiyorlar. Biz de onları hani tanıtıyoruz vesaire. İçimizden geldiği şekilde de video çekiyoruz.
Ben çok teşekkür etmek istiyorum bu arada sponsorluk gönderenlere. Çok tatlılar bence. Yani benim gönlümü çalıyorlar gönderdikleri şeylerle.
Kedo ne cringe misiniz demiş biri.
Kedo kedodur. Aksini iddia eden de kedidir yani. Evet.
Sayısal. Hı. Şöyle bir emoji koymuş.
Ne diyeceğimi bilemedim ya. Sayısal.
Abla büyüyünce senin gibi olmak istiyorum. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim ya.
Gerçekten buradan kocaman sevgiler.
Kalp, kalp, kalp.
Yani saçma sapan Reels gönderenler de var.
Reels'çılar.
Arkadaşıymışçasına. Beni engeller misin?
Ya bak,
Ben engellemekten yorulmadım, siz de bunu yazmaktan yorulmadınız. Artık bir iyilik yapın. Hem kendi beyninize, hem kendi vaktinize, hem de benim D M kutuma bir iyilik yapın ve beni engeller misin yazmayın.
Selam nasılsın demiş. Cevap vermemişsin ama sonra üstündeki nereden acaba çok güzel demiş. Keşke cevap verseydin.
bazıları gözden kaçıyor.
Üstündeki nereden bu arada?
Bakayım nerede?
Bilmiyor musun bunu ya?
H and M. Ama eski sezon muhtemelen bulamazsınız.
Abla elli sayfa kimyayı nasıl çözeceksin?
Arkadaşlar ben onu sabahın köründe hazırladım o planı. Ve o an hani o kadar beynim uyuşmuş ki demek ki elli soruyu elli sayfa şeklinde yazmışım.
<laughs> Çok basit cahil misin? Boş bırakmış ya.
Sana ne? iki artı ikiyi de boş bırakırım. üç artı İstersen aynı soru
Bunu söyle.
Ya kimyadan bir tane soruyu boş bırakmışım. Proton, nötron. Arkadaşlar istediğim boş bırakamaz mıyım?
Yani
Allah Allah. Bir şey söylemek istiyorum. Hani niye direkt sana ne falan dediğinizi duyar gibi belki böyle. Artık o kadar fazla kötü yorum geldi ki tahammül edemez seviyeye geldi.
tahammül seviyemiz kalmadı.
O yüzden biraz
<laughs> Kötü yorumlara takılma, insanların birbirini eleştirmekten zevk alıyor ve sen çok güzelsin aşk.
teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
dokuzuncu sınıf değil mi?
Evet, T Y T kimyacı. Başı dokuz oluyor.
Anılarım depreşti arkadaşlar. dokuz sınıf gerçi çok yaşayamadım da Covid'e denk geldi.
Sinem seni gerçekten çok çok seviyorum. Asla kötü yorumlara takma. Güzelsin, zekisin, çok başarılı olacağına inanıyorum. Seni cidden seviyorum. Sosyal medyadan gelen işlere aldırma. Cidden burada herkes böyle. Seni seviyorum, yolun açık olsun.
Öncelikle çok teşekkür ederim güzel dileklerin için. İnşallah güzel yerlere gelirim.
Geneli güzel bu arada. Ben böyle daha böyle bir şeyler arıyorum ama değişik bir şeyler arıyorum ama değişik bir şey bulamıyorum şu anda.
Değişik olsun diye. Vallahi güzel yorum yapmışsınız hep. Güzel yorum yapanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu ne oluyor ateşçiler? <laughs>
<laughs> Alevciler ya, bu ne hakikaten? Hediye kutuya alev atmış.
Yani.
Amaç değil mi?
Yani o aleve ne tepki vermemi bekliyorsun?
Bak mesela bize alev atanlar var. Bu iyi.
Ne, hadi ben fotoğrafı attın okey ama kutuyu atmış.
Gerçekten olmaz. Kanadıysa kuduz aşısı olsan iyi olur aslında. Bana da olmuştu, ben aşı oldum.
Arkadaşlar şöyle.
Kanamadı neyse ki.
Kanam, bu arada ben o olayı da burada da anlatayım. Story'de anlattım. Bir kedo beni ısırdı ve altı Şubat hala hatırlıyorum. iki bin yirmi dört altı Şubat. Ve ben o süreden sonra, o tarihten sonra kedolarla ilişkimi bir süreliğine kestim. <laughs> Yani artık kucağıma almıyorum en azından, öyle söyleyeyim. Çünkü çok korkmuştum. Elim şişer falan diye.
Şimdi ben bunu canlandırarak okumak istiyorum. Bu mesajı.
Tamam. Bana söyleyerek.
<laughs> Güzel. Sana birini buldum.
Ya kimi mi demem bekliyorsunuz <laughs> yani?
Arkadaşlar ne bekliyorsunuz hakikaten? Kim size birini bulmanızı istedi ayrıca? Bu ne?
Yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bu neyin özgüveni? Ben çok merak ediyorum bunlardaki özgüveni ya. Gerçekten bayağı merak ediyorum.
Yar bu neyin özgüveni bir destur artık.
Yeni bir destur artık. Açtın kendini.
Kendini yani ne alaka?
Cidden ne alaka?
Ben birini mi buldum dedim size. Tövbe estağfurullah. Bak gerçekten sinirliyim.
Sana birini buldum. Gerçekten anlamsız.
Ben de Allah bana birini bulun diye bekliyordum ya. Burada oturdum bekliyordum.
Hemen yazacağız. Hemen cevap yok kanka.
Hemen kimmiş şu çabuk gönder.
Kimmiş o tatlı? Kimmiş o yakışıklı?
<laughs> Aynen böyle.
Abla idolünsün. <laughs> İyi ki doğdun abla, lütfen Ceval yazar mısın?
İdolümsün.
Kimse yazmıyor.
Cevap demek istemiştik galiba. Buradan da sesleneyim sana aşkım.
Evet.
Teşekkür ederim. Yani güzel değil.
Onu da engelleyeyim.
Seni de bir engelleyelim bak. Seni de buradan da bir engelleyelim yani. Hak ettiğin değer bu. Hak ettiğin değer bu.
Hak ettiğiniz değer daha başka da ben yani bununla
Yani bununla yetiniyoruz. Normalde şikayet etmemiz gerekiyor.
hak ettiğiniz
Olur.
<laughs> Kesin bunu sen yazdın.
Yani Vivify'den gelen, yani bize hediye gönderen markadan gelen yorumu gördükten sonra acaba yüzünüzdeki ifade nasıl oldu çok merak ediyorum ben. Bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında.
Ya sadece bizi aslında kötü yorum yazanlar, kötü yorum yazan kadar iyi yorum da var. Gerçekten çok teşekkür ederiz hepinize ama mesela kendi kendinize o notu yazdınız. Ondan sonra kendi kendinize sipariş verip onu da hediyeymiş gibi kutu açılımını yaptınız diyenler olmuş. Mesela burada da onlardan biri bu fotoğrafta. Arkadaşlar bu notta sizin bilmediğiniz bir şey var. Bence bilmeden yorum yapmayın çünkü insanların günahını almış oluyorsunuz. Ayrıca iftira da çok kötü bir şey yani. O yüzden bence kimseye bilip bilmeden iftira atmayın.
Ya.
Arkadaşlar P R hediye gönderilerinde marka genelde kendi el yazısıyla yazar. Yani bunu biz yazmadık. Üstelik hadi diyelim ki biz böyle bir şey yalan, böyle bir şey kurduk.
Kurgu yaptık.
Kurgu yaptık. Markayı niye etiketleyelim?
Bir de Vivify kağıdını ben nereden bulacağım?
Evet, buna dikkat etmemişler bence. Vivify kağıdı bu. Sinemciğim, lütfen bu tip makyajlar yap. Sana bence çok yakışıyor. Bol siyah kıyafetler giy. Bir de kusura bakma ama videolarının daha kaliteli olması için iPhone almalısın bence.
Övdün mü gömdün mü <laughs> anlayamadım ben tam.
Kızım bir demiş ki merhaba. Sonra ay çok çirkinsin. Bence cevap vermediğin için kudurmuş. Çünkü otuz Aralık'ta yazmış. En sonunda cumartesi de yazmış.
Abla ne yapacağım ben? Çok çirkinmişim.
Bence yapman gereken tek şey estetik operasyon.
Hemen.
Hemen değiş gel. Ta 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 tam.
Sizin yorumlarınız üzerine değişti.
Bu sosyal medyanın geleceğine etki edecek, bunu bilmiyorum deme.
Ay bilmiyordum.
Cidden bilmiyor muydun cidden?
Bilmiyordum. Söylediğin iyi oldu.
Biz sana o kadar dedik geleceğine etki edecek bu diye.
Sen bunu yazmasan ne yapardım ben ya?
Evet, dediğimiz o yoruma geldi işte. Mesaja pardon. Abla çene dolgusu yaptırabilirsin. Burun estetiği yaptırabilirsin. Çok güzel olursun.
altı yıl okumuş galiba arkadaş ve bana böyle bir tavsiye veriyor.
Genelde çok güzel yorumlar var, mesajlar var. Onları direkt geçiyorum çünkü hani bu video bitmez.
Zaten
Ergen bir arkadaşımız da şey yazmış. Of iğrençsin, tiksiniyorum senden.
mesela hani orada beni görmemeniz için bir buton var ama hani öyle bir icat geliştirmişler. Sevmediğiniz insanları engelleyebilirsiniz ki karşınıza çıkmaz. Beni uğraştırmayın. Engelleyin ya valla.
Evet. Bir story'ne yanıt olarak bir de zenci misin yazmış. Birincisi zenci olabilir. Irkçı mısın?
Zenci diye bence bir ırkçı tabir kullanmayalım. Zenci değil çünkü siyahi.
Evet.
Zenci siyahi kölelere deniyor. Anlamını bilip bilmeden yazıyorsunuz. Hoş değil yani.
Evet, ikinci yorumda tırnaklarını yeme lütfen.
Yemiyorum. Her gün de kesiyorum. Uzun tırnak sevmek zorunda da değilim.
Arkadaşlar bu arada her tırnağını kısa gördüğünüz insana tırnağını yeme diyemezsiniz. Tırnağını yiyip yemediğini bile bilmiyorsunuz. Gerçek hayatta onu tanımıyorsunuz bile. Bence böyle bilmeden yorumlar yapmayın. Sizin en nefret ettiğim özelliğiniz, kötü yorum yazanlara diyorum, bilip bilmeden yorum yapmak.
Böyle o kadar kesinler ve kendilerinden o kadar eminler ki yazıyorlar bunu yorumlara.
Çünkü tırnaklarını yiyor musun diye soru sormamış. Tırnaklarını yeme lütfen. Yemiyor arkadaşlar. Tırnağını yese ayrıca böyle mi olur? Bu kesilen bir tırnak.
Yani dümdüz törpülenmiş bir tırnak.
Bir de şey demiş. Kardeşim dedi ki beni olmazsa güzel. Beni olmasa aslında fena kız değil.
Ben gerçekten bu yorumlara sinirleniyorum. Övüyor musunuz, gömüyor musunuz belli değil.
Beni olmasa aslında fena kız değil. Silah benim olmasa.
Sağ ol ya. Bak çok sinirleniyorum ben böyle yorumlara.
Niye sinirlendin?
Ciddiyim. Hayır bir şey söyleyeceğim.
Dalga geçiyorum.
Hayır sana değil, yazan kişilere sinirleniyorum. Hayır mesela şey diyor. Aa çok güzelsin, çok güzelsin. Bir de şöyle yazmış bakın, direkt engeli bastım. Hoşlanmıyorum, tahammülüm kalmadı artık, şey demiş. Benim olmasa güzelsin de neyse. Allah'ın vergisi beni. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Sinem bakar mısın?
Gülmek istemiyorum ama galiba video.
Ya ben sildirme operasyonu gibi duruyor.
Ben zaten ben sildirme operasyonlarının böyle bir tıbbi müdahalenin olduğunu biliyorum. Bilmiyormuşum gibi davranıyorlar.
Yani.
Bana benziyor.
Beneson nokta com. <laughs>
Aydınlandım resmen. Bu kadar mı fark eder? Kapatacağız isimleri. Hayır sanki benim burada diye böyle bir tıbbi operasyon olduğunu bilmediğimi zannediyorlar.
Ama burayı şey yaparım. Arkadaşlar bu arada reklam oldu ama yapacak bir şey yok. Çok komik ismi çünkü. Hesap ismi çok komik. Ben bunu söylerim aga. <laughs> Beneson nokta com. Benim şivenim, benim şivenin kayış.
Sanki birleşik isimmiş gibi.
Aga.
Gerçekten bir şey demek istemiyorum. Biraz memleket.
Ana aynı yaşta mıyız biz şimdi?
Buradan yaşımı nasıl anladı? Story'imden.
on ikinci sınıf ya.
Ha, onun belki on beş yaşındayım, on ikideyim ama. Nereden biliyorsun?
Sinem of. Kedo değil kedi.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Kaçıncı sınıfsın diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. on ikinci sınıf yazıyor. Tabii şey demek istemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar buraya kadar da tamamını okursak video çok uzar. Videoyu ben kısa tutuyorum. Eğlenceli bir videoydu bence. Hani ne kadar böyle istediğim şeyler olmasa da pek.
Siz de okumuş olduk yani. Nasıl D M geliyor? Sana ne D M'ler geliyordur şimdi? Adlı video.
Dediğiniz o D M'ler. <laughs> Bu arada ablamın D M'lerini okumamı istiyorsanız bence ablamla daha gizemli, daha böyle ilgi çekici şeyler çıkacak gibi hissediyorum.
Göreceğiz. En az iki yüz beğeni gelecek. iki yüz beğeniden sonra
Bence hatta siz onu da aşarsınız. Ben size güveniyorum. En az beş yüz beğeni gelir.
evet, iki yüz beğeniden sonra benim D M'lerimi Sinem okuyacak.
Bakalım.
Merak ediyorsanız bende daha güzel şeyler var bence.
Bence net yani. Ben öyle bir çıkarım yaptım. Niye bilmiyorum.
Evet, hadi bakalım.
Görüşürüz.